Şimdi efendim bir haberimiz var. Melis gitti. Bunu muhakkak sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü e, benim gibi bütün hayvanseverlerin yüzünü güldüren bir fuar vardı İstanbul'da. Olsam iki gün çıkmazdım oradan. E, bakın işte orada evcil, bakın mesela bir güzellik yarışması yapıldı ama birinci seçilmedi. Çünkü bütün hayvanlar güzel. Evcil hayvan sahiplerine özel ürünler de tanıtıldı fuarda. Dünyanın dört bir yanından gelen değişik ırk ve cinslerdeki kedilere de sertifikalar verildi. Hani öyle sertifika aman güzel falan ayrımcılık değil bu. Hani böyle kayıt dışı üremesinler. Sırf para için çiftleştirilip sağlıkları tehlikeye atılıp e, satılmasınlar diye bu sertifika veriliyor. Adeta nüfus kağıdı gibi. O yüzden hani öyle anlayıp bakmak lazım bu işe. İşte fuardan izlenimler. Sonra Nuray'layız.
Hayvanseverler bir araya geldi. Burası Pet İstanbul Fuarı. Değişik kedi ırk ve cinsleri fuarda sertifika almak için birbiriyle yarıştı. Bazı kediler hayli dikkat çekiciydi.
Bunun cinsi Sphynx. Sphynx. Bunlar e, Rus kedisi kendisi. Yani tüy yok. Yani hiç tıraş falan yapmıyoruz, bu şekilde doğuyor. Her günü bir gözleri silmek gerekiyor ve de haftada bir bir banyo alıyor bu kediler. Başka normal kedi gibi hepsi yem maması hepsi aynı şekilde oluyor.
Bu kedi ise Rusya'dan. Tam sekiz kilo ağırlığında.
Adı Grand Cherokee ama ben ona Çiro diyorum.
Sertifika yarışmasına ilgi yoğundu.
Yarışmamızda şu an e, yaklaşık yetmiş tane kedimiz var. Bunların içerisinde hem Türkiye'den yarışmacılarımız var hem de yurt dışından, Moldova'dan, Rusya'dan, Ukrayna'dan katılımcılarımız var.
İşte katılımcılardan biri. O tam üç kediyle katılmış yarışmaya.
Hayvan demiyoruz zaten. Kızımız oğlumuz diyoruz. Ee, şifa veren hayvanlar, insana iyi gelen hayvanlar.
Ya Melis bir tane tombiş getirseydin bize ya. Aman sen de üf. Değil mi ya Nuray? Mıncıklardık.
Ben hayvanları çok seviyorum senin gibi.
Bilmiyor muyum? Ben bir tane köpek getirdim efendim buraya sahipsiz. Ev sahip arıyorum. Nuray o gün konuğum aldı bakıyor. Nasıl somon?
Ay somon kocaman oldu.
Ay Allah senden razı olsun valla.
Çok tatlı oldu cümlemizden.
Bir hayat kurtardın.
Ogan'ın da aşkı somon.
Nuray'ın küçük oğlunun.
Kızım, kızım, kızım yapıyor.
Öyle mi diyor bir de aman kızını yesinler.
Tabii tabii tabii.
<laughs> Kendi geldi ya kırk yaşına kızım diyor.
Aynen kızım diyor.
Ay yavrum benim.
Yani bambaşka bir şey hayvan sevgisi.
Hayvan sevgisi. Bak o kadar evladın var, iki tane. Biri aslan gibi kocaman, biri küçük.
Tabii kesinlikle. Ama fark etmiyor ki e, çocuk çocuğunuz ya da olsun ya da olmasın.
O ayrı.
Hayvanları sevmeyenden, çocuklardan uzaklaşandan daima korkmak gerekiyor.
Tamamen katılıyorum.